Şiddetli yağış oldu. Bir buçuk saattir yağmur yağdı. Şu gördüğünüz ekin de benim ekinim. Sel aldı gitti. Yapacak bir şey yok. Allah'tan geldi.
Zarar var.
Zarar olmaz olur mu? Baksana sel götürüyor.
Kaç saat yağdı yağmur?
Bir buçuk saat falan yağdı. Daha da yağıyor.
Etkili oldu.
Çok süratli yağdı.
Tamam.
Çok şiddetli yağmur yağdı. Köyümüze zarar çok oldu. Cenab-ı Allah'tan geldi. Daha hala yağıyor. İki saattir yağıyor.
Sel, sel oldu.
Sel oldu. İşte köylünün arazisini su bastı.
Ekili alanlar vardı herhalde. Hangi hangi bak mesela?
Var tabi. Pancar, buğday, arpa, nohut, fasulye bunlar tüm zarar gördü. Tüm selin altında. Fazla durmaya uçar bura.
Ne abi?
Ali Dursun. Yozgat Osmanpaşa köyündenim. Çiftçiyim. Durum böyle işte. Sel geldi. Borular, fasulyeler, pancarlar tüm suyun içerisinde. Afat oldu. Allah'ın vergisi. Allah'ın emri.
Çok mu yağdı yağmur?
Çok felaket yağdı.
Evet. Ne kadar fasulye vardı?
Burada e, dört tane fasulyem vardı. on beş dönüm pancarım vardı. Hepsi böyle suyun altında.
E, Peki boruları mı alıyorsunuz suyun içinden?
Ben şimdi boruları kurtarmaya çalışıyorum.
Tehlikeli değil mi?
Malcanın yongası derler. Tehlikeli ama ne yapayım?
Evet.
Kurtarmaya çalışıyorum.
Gitti mi?
Abi, abi ben altmış yaşındayım. Ben ömrümde böyle sel görmedim. Gelirdi ama e, derenin dolusu git, gitmezdi. Bak ta, yola çıktı su ya. Afat oldu afat.